Asist Analiz ekranlarında Yüz Yüze programıyla her hafta olduğu gibi bu hafta yeniden karşınızdayız. Kimle birlikteyim? Tabii ki Volkan Demir'le birlikteyim. Fenerbahçe'deki son gelişmeleri konuşacağız birlikte. Hoş geldin Volkan.
Merhaba Neslihan.
Burada ilk yayınımız.
Evet, e, bu setup'ta ilk yayınımız.
Evet.
Bakalım e, hayırlı olsun diyelim. Hem Asist Analiz ailesine, hem bize, hem bizi izleyenlere e, daha güzel e, dekorlarda daha güzel yayınlar yapacağız bundan sonra inşallah.
Evet. Evet, kesinlikle.
E, yoğun bir dönemde geliyor yaz transfer sezonu. Artık e,
Bizim en yoğun taraftarın da en sevdiği dönem.
evet evet hakikaten öyle.
<laughs>
Bizim açımızdan da e, güzel bir ortamda e, bu yayınları yapmak çok keyifli olacak.
Evet. Şimdilik buradayız. Tabii ilerleyen haftalarda, ilerleyen zamanlarda hangi setuplarda oluruz onu da bilmiyoruz. Çünkü gerçekten e, harika stüdyolar yapılıyor buraya.
Burası bir adeta stüdyo makinesi oldu yani. Her yer stüdyo oldu.
Evet, tam. Peki şimdi Fenerbahçe ile e, başlayacağız. Tabii ki Fenerbahçe'yi konuşacağız. Gündemdeki en önemli madde e, Ali Koç ve Jorge Jesus görüşmesi.
Evet.
Bununla ilgili başlamak istiyorum Volkan.
Tamam.
Görüşmenin detaylarını, perde arkasını senden öğrenelim. Daha sonra sorularım olacak konuyla alakalı.
Ee, yani çok uzatmadan anlatayım. Üzerinden de bir iki üç gün geçti tüm gelişmelerin.
Evet.
Ee, o fotoğraf bir kere Milliyet Gazetesi'ni tebrik ediyorum.
Evet.
Her şeyden önce. Her yayınımda da ifade etmeye çalışıyorum. Bunlar çok değerli işler.
Çok.
Hepimizin özlediği işler. Ee, umuyorum artarak devam eder.
Umuyorum.
İnşallah ben de böyle bir haber yapabilirim ilerleyen dönemde.
<laughs>
Ee, bu iş böyle ama şimdi bak muhabirlikte en önemli nokta şudur.
Yaparsın, evet.
Rakibinin iyi bir haber yapması seni kamçılar.
Değil mi?
Başka hiç bak para vesaire elbette bunlar etkendir ama en önemlisi nedir biliyor musun? Senden daha iyi birinin bir haber yaptığını görmek.
Evet.
O seni çok kamçılar. Ee,
Bu genel olarak birçok meslekte böyle diyebiliriz aslında.
yani paranın da önünde bu ama gazetecilikte.
Tabii tabii.
Çünkü gazetecilik aslında bir hobi meslek de denilebilir.
Ve şey tatmin ediyor ya seni yaptığın iş.
Evet yani gazeteciliği yapan herkes e, bu konuyu yani benimle aynı fikirde olacaktır. Gazeteciliği insanlar çok büyük paralar kazanmak için yapmazlar. O kendini tatmin için yaparlar.
Evet.
Ee, en iyisi benimi göstermek için yaparlar. Ee, İnşallah ben de dediğim gibi e, güzel bir yanıt verebilirim kendi adıma Fenerbahçe'de transfer dönemindeki haberlerimizle.
İnşallah. <laughs>
Ee,
Bir de inşallah burada verirsin.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> En azından paylaşmış oluruz. Evet, devam edelim.
Aynen. Bir de bir de şey var. Bu dönem özellikle çok yoğun geçecek, bu belli. Hem Fenerbahçe'nin işte transfer kısmı ayrıca konuşuruz. Hem de artık şampiyonluk özlemi her yıl artarak devam ediyor. Ee, bakalım göreceğiz neler olacağını. Ama ben de çok heyecanla bekliyorum. Jesus konusuna dönecek olursam, şimdi o fotoğrafın yayınlanması gazetecilik başarısı olmakla birlikte bir yandan Fenerbahçe yönetimi için pek hayırlı bir durum değildi. Bunu ne yaptılar? Ee, Resmi siteden bir açıklamayla o yükselen tansiyonu, Jesus'la Ali Koç fotoğraf verdiyse bu iş bitmiştir algısını kırmak için bir resmi açıklama yaptılar ve dediler ki biz görüşüyoruz ama biten bir şey yok.
Hı hı.
Bittiği zaman da size bilgi vereceğiz diyerek taraftarın en azından daha olayın kapanmadığını anlamasını sağladı. Bence burada Fenerbahçe yönetimi önemli kritik bir hamle yaptı ve doğru bir hamle yaptı. Çünkü daha pazarlık devam ediyor. Jesus'la ilgili şunu söyleyeyim. E, Jesus şu anda Rio de Janeiro'da, Brezilya'da. Dün akşam saatlerinde zaten haber de girdi Brezilya'dan, haber de geldi. Ya onlar tabii daha çok Flamengo'yu soruyorlar. Flamengo aşkım devam ediyor diyor. Ee, gelecekte ne olacağını ben şeye geldiğimde, Portekiz'e döndüğümde yapacağım. İşte orada bir karar vereceğim. Bunun için zamanım var diyor.
Hı hı. Yine de <clears throat> yine de kulüp belirtmeden aslında bir şekilde doğruladı tabii ki de görüşmeyi.
Yo yo, ondan önce Fenerbahçe'yle görüştüğünü zaten Portekiz'deki açıklamasını doğruladı.
Evet. Ha, Brezilya'daki açıklamasında.
Brezilya'ya geçti. Brezilya'da Brezilyalıların sorularını yanıtladığı için biraz daha içerik farklı.
Ha.
Flamengo konusu yok deniyor. Başkanı dahil olmak üzere. Herkes Jesus'a herhangi bir ilgimiz yok diyor. Ama taraftarıyla olan arasındaki çok ciddi bir şey var. Ne derler? Bağ var.
Bağ.
E, Oradaki başarıları dolayısıyla. E, Bir ihtimal Flamengo olabilir ama ben Flamengo'nun Fenerbahçe'nin teklifi gibi bir teklif sunabileceğini de düşünmüyorum. Tek
Evet, ekibini de gördük Jorge Jesus'un. Zaten hep aynı ekiple e, devam ediyor.
Evet.
Dolayısıyla e, koca bir ekibe ödenecek bir paradan da bahsedebiliriz burada.
Evet. Yani yaklaşık yıllık maliyeti yedi milyon euro. Şimdi yedi milyon euroluk maliyet, bu arada Fenerbahçe bu parayı kabul etmedi. Onu da söyleyeyim. yedi milyon euro olmaz.
Hı hı.
Net bir şekilde. Ee, ama bir pazarlık durumu söz konusu. Bu iş ne zaman belli olur? Ee, Jesus'la başkanın bir kez daha randevulaştığını, bir kez daha görüşmek üzere randevulaştığını söyleyeyim.
Hı.
Mayıs başı, Mayıs'ın ilk haftası, ikinci haftası e, final görüşmesi diyebileceğimiz bir görüşme gerçekleşecek. Ve Jesus Fenerbahçe teklifini kabul ettiğini veya etmediğini bu görüşmede iletecek.
Hı hı.
Şimdi e, burada yani yedi milyon euro dedim, bak bu ağzımdan çıktı ama ben yedi milyon euroya biteceğini düşünmüyorum bu transferin. Bu transfer mutlaka düşecek.
Hı.
Yani dört beş civarlarına çekilmek zorunda e, ve çekilecektir de. Çünkü ben e, şu anda uluslararası piyasada herkes haberleri e, takip ediyordur. Jesus'a Fenerbahçe kadar ciddi bir ilgisi olan bir takım yok. Arap Yarımadası'na gitmek istemiyor kendisi. Flamengo durumu çok düşük.
Hı hı.
Her ne kadar taraftarla bağı olsa da. Bu arada orada tabii hocanın ayrılma durumu var. Ayrılırsa farklı bir şey olur mu bilmiyoruz. Yani orayı ayrı bir e, parantez olarak açalım Flamengo'yu. Ama dediğim gibi Şu anda piyasada en ciddi talip Fenerbahçe gibi gözüküyor.
Fenerbahçe.
E şimdi hani yedi milyon euro istersin ama bir yerde altı milyon euro kazanıyorsundur. yedi milyon euro istersin. Şu anda boştasın. E, bu teklifi kabul etmek veya bir başka bir teklif beklemek durumunda olacak. Ben o yüzden e, fiyatı düşüreceğini düşünüyorum.
Volkan, başından beri aslında sen Ali Koç'un daha çok Jorge Jesus'la ilgilendiğini söylüyordun.
Evet.
Hani hep Löw konuşuluyordu. Belki Fenerbahçe taraftarı Löw'e çok yükselmiş durumdaydı.
Hı hı.
Ee, sen söylüyordun başından beri. Peki e, Löw tamamen bitti ve artık e, çıktı bu radardan diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. Löw'le ilgili sadece şunu söyleyeyim. Löw'ün parayla ilgili bir sıkıntısı yok. Löw Fenerbahçe ile anlaştı. Sadece yapılacak bütçe, transferler konusu belirsiz Fenerbahçe'de. Onun da işte sebepleri var. Onları ayrıca konuşuruz. Orada bir belirsizlik gördüğü için bir de ailevi problemleri olduğu söyleniyor. Yani sağlıkla alakalı ailevi problemleri olduğu söyleniyor. Ee, bunlar Löw'deki şeydi ama tekrar ediyorum. Jorge Jesus konusu ilk bu teknik direktör arayışları başladığından itibaren Sayın Başkan'ın gözdesiydi.
Aklında. Evet.
Jorge Jesus. Sonradan Löw'le görüşüldü. Ee, Löw'le görüşüldü. Hatta o dönemde Jesus'la görüşüldü. Jesus ileri bir tarihe randevu verdiği için arada hiç Jesus görüşmesi olmadı. Şöyle ifade edeyim. Ee, Löw şu anda uzak ihtimal. Jesus şu anda liste başı. Ama Löw'le irtibatın koptuğuna dair herhangi bir bilgi yok bende. Şunu ifade edeyim. Mesela Jesus'la bir anlaşma sağlaması yeniden masaya oturulup farklı şartlar konuşulabilir Löw'le.
Hmm.
Böyle bir durum ortaya çıkabilir ama dediğim gibi bugün bu saat itibariyle e, hedef Jesus ve görünen o ki bir hafta on gün daha, belki biraz daha fazla bir süre e, Jesus'un kararını ya da Fenerbahçeli Jesus'un karşılıklı yapacağı son görüşmeden çıkacak sonucu beklememiz gerekecek.
Şimdi taraftar tabii ki yine ikiye bölünmüş durumda. Jorge Jesus ve İsmail Kartal olarak. Çünkü İsmail Kartal'ın da bu Fenerbahçe'yi belli bir seviyeye taşıdığı çok aşikar. Jorge Jesus aslında Fenerbahçe taraftarının seveceği tarzda bir teknik direktör. Biraz ateşli bir teknik direktör.
Evet.
Özellikle Benfica'da teknik direktörlük yaptığı dönemden de biliyoruz kendisini.
Evet.
Bu ikiye bölünmeyi nasıl değerlendiriyorsun? Yani İsmail Kartal'ın şu anki... Çünkü ben şöyle hissediyorum açıkçası. Kötü hissediyor kendini. Yani takımın başında ve bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama sürekli üzerine birisi konuşuluyor. İşte görüşmeler çıkıyor.
Çok zor.
Ya bununla ilgili ne söylemek istiyorsun?
Şimdi taraftarın iki farklı görüşte e, toplanmış olması normal. Bir taraf işte İsmail Hoca kalsın, bu kadar başarılı adam, ayıp ediyoruz adama diyor. Bir taraf hayır kardeşim burası Fenerbahçe, burada hep üst seviye teknik adamlar e, görev yapmıştır. İşte Zico'lar, Daum'lar, Aragones'ler vesaire. E, üst seviye teknik adamlar görev yapmıştır. Jesus da bunlardan biridir. Jesus gelsin. İki tarafı da ben hak veriyorum. Şimdi iki tarafın da argümanı sağlam çünkü.
Evet.
Bir taraf diyor ki bak ne güzel geldi takımı toparladı filan. Diğeri de diyor ki kardeşim Fenerbahçe burası. Bizim hedefimiz şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi'nde üst turlar. Biz bu hedefe yürüyeceksek büyük hocayla yürüyeceğiz. Ee, yani itiraz edilecek bir durum yok. Burada yönetimin bakış açısı aslında. Yönetim, ben o anlamda takdir ediyorum. Alınan tüm sonuçlara rağmen, olumlu sonuçlara rağmen yönetim yönetimin planında şaşma olmadı. Yönetim Ocak ayında İsmail Kartal'ı getirdiği gün ne dediyse, ki o gün resmi siteden dendi ki sezon sonuna kadar İsmail Hoca ile devam edeceğiz.
Evet, hiç olmadı.
Sezon sonunda yabancı teknik adamımızı getireceğiz. Şu anda da bu doğrultuda hareket ediliyor ve anlaşılır anlaşılamaz ama dünyaca ünlü hocalarla da görüşülüyor. İlla ki bir tane yabancı teknik adam olacak. E doğal olarak da bu durum İsmail Hoca'nın teknik direktör olarak yola devam etmesini mümkün kılmıyor. Şimdi e, dediğim gibi hüzünlü olacak zaten İsmail Hoca'nın ayrılığı. Bu ne olursa olsun yani kalan dört maçta alacağı sonuçlar da sonuçlar da çok önemli değil. E, değerli bir performans gösterdi. Her oyuncunun e, takdirini kazandı. Birçok yabancı oyuncu geçen hafta konuştuk seninle. Mert'le de konuştuk aynı şeyi sonra. <laughs> Geçen haftaki videomuzda konuştuk. Yani yabancı oyuncuların çok saygı duyduğunu, işte inandığını hocaya.
Evet.
Bunları yapmak kolay değil. O yüzden çok büyük bir alkış hak ediyor. Teknik direktörlük dışında farklı bir görev olur mu? İşte efendim ee, yardımcı antrenörlük yok zaten, öyle bir ihtimal yok ama yani bir danışman, bir sportif direktör, bir koordinatör gibi bir görev olur mu? Onu Ali Koç'la olan görüşmesi Mayıs ortası sonu gibi o da olacak muhtemelen. Ali Koç'la olan görüşmesi belirleyecek. Ama ben İsmail Hoca'nın yani çok büyük bir sürpriz olmazsa kulüpte herhangi bir görev alma ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum.
Kendi de istemeyecektir.
Kendi istemeyeceği için olmayacaksa, kendi istese olur.
Evet.
Kendi istemeyeceği için e, ayrılacağını düşünüyorum. Yani teknik direktörlük dışında bir şey düşünmeyeceği için. Bu arada İsmail Hoca'ya Süper Lig'den en az dört beş tane teklif geleceğini düşünüyorum bu performans sonrasında.
Bence de. Evet, tartışmasız.
E, o yüzden hani bunu da değerlendirmek isteyecektir. Şimdi adam tamam Fenerbahçeli. Hani yıllarını Fenerbahçe'ye ver. Bunlar apayrı konular ama hani mesleği bu. O mesleğini en iyi şekilde icra edebilmek için doğru fırsatı bekliyordur.
Ki iyi icra eden bir teknik direktör neden de daha tecrübeli ve daha e, iyisi olmasın?
Aynen öyle. Aynen öyle ve kendisine daha geniş yetkiler verilen, daha uzun kontrat aldığı vesaire bir E, takımla çalışma fırsatı bulursa İsmail Hoca açısından da son derece güzel olur, açık ve net bu süreci çok iyi değerlendirmiş olur.
Tabii.
Ama dediğim gibi biraz hüzünlü olacak.
Evet, kesinlikle. Yani hem taraftar için hem İsmail Kartal için hüzünlü olacağını düşünüyorum ben.
Çok güzel bir laf var ya, ayrılık da sevdaya dahil diye.
Evet, tam İsmail Kartal için olacak.
Tam, tam bu durum yani. Tam bu durum.
Volkan, şu olabilir mi peki? Ee, şimdi Ali Koç e, hep böyle teknik direktör geldiğinde sürekli bir e, Samandıra'yla ilişkili halde. Çünkü hep bir şekilde ona yansıyor konular. İşte e, çok fazla oradaki kontrolü sağlayan teknik direktörler olmadı. Dolayısıyla hep yukarıya sıçradı. E, artık böyle o da bence kafası rahat olsun istiyor. Yani bir yere hani birisine bırakayım, emanet edeyim ve benim de kafam rahat etsin istiyor.
Evet. E şimdi tabii yani Jesus futbolcu grubunu aynı şemsiye altında toplayabilecek bir karizması var. Yani ne olursa olsun işte Benfica'da yaptıkları, Flamengo'da yaptıkları, hani uluslararası çapta e, tecrübeleri her futbolcunun saygısını, takdirini kazanır. Bu apayrı bir konu. Bununla birlikte sadece Jesus yine Samandıra için yeterli kalmayabilir. Hedef şu aslında. Ben bütün sezon oraya uğramayayım.
Hı.
Ben gideyim kulübün işleriyle uğraşayım. Yani aslında amaç bu. Ama çok kolay değil işte. Futbol böyle bir şey değil. Futbol çok dinamik. yirmi dört saatte her şey değişebiliyor futbolda.
Evet, tabii.
Ee, açıkçası ben yine Jesus olduğunda da takım içerisinde işler kötü gittiğinde yine problem olur.
Hı hı.
Yani tamamen pürüzsüz bir hayat olmayacak Fenerbahçe için. Kolay da değil ayrıca Süper Lig'de mücadele edip şampiyonluk kazanabilmek. Yani bu sezon ki şampiyonumuz çok rahat şampiyon olduğu için her yıl böyle olacak diye bir kaydı yok. Geçen yıl biliyorsun Beşiktaş averajla aldı şampiyonluğu. Son maçı tam bir maç önce Fenerbahçe yense Fenerbahçe oluyordu.
Evet, evet.
Galatasaray iki üç tane fazla atsa Galatasaray oluyordu. Beşiktaş averajla oldu. Yani e, böyle mücadeleler de olacak. O yüzden bu konu, yani Samandıra'nın hakimi konusu. Samandıra'ya hakim olabilmek çok kolay bir şey değil. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Değil, tabii.
yirmi beş tane futbolcu, yirmi beş tane yüksek egonun bir araya toplandığı bir yer. Orada sadece Jesus da yetmeyebilir. O yüzden o yapıyı bir profesyonelle, bir yöneticiyle, seçilmiş yöneticiyle desteklemek lazım. Ki bunun da başkan farkında. Ama yani mesela İsmail Hoca dönemi çok iyi geçti. Şimdi bu pozitif havayı Jesus devam ettirebilirse Fenerbahçe lige iyi bir başlangıç yapar. Fenerbahçe lige iyi başladığında da e, o hava bir anda dağılır. Yani neden İsmail gitti, neden Jesus geldi havası da bir anda dağılır. Tabii Jesus bu arada anlaşmadığını söyleyelim tekrar.
Hı hı.
Sanki gelecek gelmiş gibi konuşuyoruz ama gelirse ne olur konuşuyoruz.
Evet. <laughs> Evet. Gelirse. Bu arada alternatif bir isim daha çıktı bugün. Pepa e, ismi gündemde diye. E, Vitor Guimarães'in teknik direktörü galiba.
Evet. Portekizli teknik adamlar öneriliyor Fenerbahçe'ye.
Hı hı.
Ee, Alman teknik adam Farke konusu vardı biliyorsun daha önce.
Hı hı. Evet.
Onun öncesinde Bielsa konusu vardı.
Evet.
Birkaç tane teknik adam öneriliyor. Jesus ve Löw artık tamam olmuyor kardeşim, yani bu kadar uğraştık olmuyor noktasından sonra bu isimler gündeme gelebilir. Bir Jesus, iki Löw şu an halen e,
Zaten senin de dediğine göre Jesus'la bir görüşme daha yapılacak.
yapılacak. O da Mayıs başı, yani Mayıs'ın ilk haftası, ikinci haftası e, çözüme kavuşur. Diğer adaylarla alakalı da çalışma yapılmıyor değil yani, onu da söyleyeyim.
Evet, alternatif isimler üretiliyor sürekli, konuşuluyor.
Hani bugün bugün Jesus'la görüşüyor diye Fenerbahçe diğer isimlere kapısını kapatmıyor. Çünkü Jesus'un ne cevap vereceğini bilmiyorsun. Belki hayır diyecek, istemiyorum diyecek. Az önce bahsettiğim işte transferde çok belirleyici olan yeni spor yasası, T F F limitleri, UEFA Financial Fair Play.
Hepsi çok önemli.
Financial Fair Play yumuşadı bu arada ama yani sonuçta bir kriter var. Ee, o kriter özelinde de hareket ediliyor. Ee, belki de Jesus'la anlaşılamayacak.
Hı hı.
O zaman başka isimlere gündem, başka isimleri gündemine alabilirsin.
Şimdi tabii ki yeni teknik direktörün gelmesiyle birlikte en önemli konulardan bir tanesi de ya da en çok konuşulan konular diyeyim, şimdi Mesut Özil ve Ozan Tufan'ın geleceği konusu. Ozan Tufan'ın Beşiktaş'la anlaşabileceğine dair haberler var.
Evet.
Peki Mesut Özil ne olacak Volkan?
Ozan'ın Beşiktaş da o kadar kolay değil, onu söyleyeyim yani.
Hı hı.
Ozan bence çok yüksek ihtimal yurt dışına gider.
Hı.
Ee, Beşiktaş konusuna Fenerbahçe'nin müsaade edeceğini zannetmiyorum. Yani sonuçta ezeli rakibine A milli takım.
Ama sonuçta istemiyor Fenerbahçe Ozan Tufan'ı.
Ya bunları yapıyorlar büyük kulüpler.
Hı.
Zaman zaman sen gidemezsin oraya diyor. Yurt dışına git diyor mesela. Öyle yönlendiriyor.
Hı.
Ee, bonservisi Fenerbahçe'nin elinde olduğu için böyle bir hak görüyor kendi büyük kulüpler.
Tabii.
Tartışılır ama böyle bir gelenek var. Büyük kulüplerden çok fazla oyuncu alışverişi olmuyor. Ee, Ozan'la ilgili bunu söyleyeyim. Mesut konusu ilk günde söyledim. Hatta işte Ali Koç Türkiye'ye geldiğinde affedilecek falan deniyordu o zaman da.
Evet.
Ee, ilk günde söyledim. Mesut'un sezon sonuna kadar takıma geri dönmesi mümkün değil. Sezon sonunda da geleceğini Ali Koç belirler. Ali Koç'la yapacağı görüşme belirler. İkisi de iyi Fenerbahçeli. Oradan Fenerbahçe'ye zarar verecek bir şey çıkmaz. Ama ben Mesut'un bir daha Fenerbahçe ile profesyonel bir futbol maçına çıkabilme ihtimalini çok çok düşük görüyorum. İstanbul'da kalabilir. Futbolu bırakabilir. Amerika'ya gidebilir. Birçok söylenti duyuyoruz biz de ama bunların hepsinin önce Ali Koç'la yapacağı görüşmede, e, görüşmeyi görmek lazım. Ondan sonra belli olur bu iş.
Yani devam etmez diyorsun. Başka teknik direktör de olsa.
Ben beklemiyorum.
Hı.
Baş, ha Jesus gelir der ki ben Mesut'suz yapamam kardeşim. <clears throat> Ben buraya Mesut için geldim.
Der mi sence?
Bilmiyoruz onu. Ben buraya Mesut için geldim ya. Niye Mesut'u gönderiyorsun derse o zaman Ali Koç der ki tamam devam et.
O zaman başka bir şey olabilir.
Ama yani iş yönetime kalırsa Jesus derse ki ben kullanmayı da çok düşünmüyorum, siz karar verin derse, iş yönetime kalırsa bence Mesut'la yollar ayrılır.
Peki gelelim transfer konusuna. Şimdi yine bugün e, öne çıkan haberlerden bir tanesi Arda Güler'e bir teklif oldu ki zaten teklifler olduğunu biliyoruz.
Buyurun.
Daha önce de konuştuğumuz e, konulardı. <clears throat> Fenerbahçe'nin Arda için belirlediği bir bonservis bedeli var. Borussia Dortmund'un Arda'ya bir e, teklifi var.
Neler olur sence Arda'yla e, yollar ayrılır mı Fenerbahçe'de?
Ya bu konuda çok cümlelerimi seçerek konuşmak istiyorum. Çünkü çok seviyorum.
Seçmeden konuşsan.
Yani çocuk maşallah nazar değmesin bu arada.
Evet. Çok iyi gerçekten.
Ee, herhalde Türkiye'de de son dönemde insanları futbola bağlayan en önemli etkenlerden biri.
Bence de katılıyorum.
Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı herkes için geçerli. Ee, bu sene Temmuz, yani yaz transfer dönemi için konuşuyorum.
Hı.
Başka bir şey konuşmuyorum. Yaz transfer döneminde ben başka bir takıma transfer olacağını düşünmüyorum Arda Güler'in.
Tamam.
Bunu söylerken tabii benim donelerim var kendi içimde ama bunları e, paylaşmak doğru değil. Sadece şunu söyleyeyim. Bu arada teklifler var yani Dortmund, Tumont isim bilmiyorum da e,
Var Bayer Leverkusen var, Fiorentina var.
evet yani teklifler var. Çok da böyle kalın kalın teklifler yani öyle küçük şöyle hani zarfı alırsın ya mesela, zarf şöyledir, anladın mı?
Yani şöyle ipucu ver. Hani düşünün.
Ya içinde içi boş hissedersin zarfı.
Evet. Evet.
O zarf kalın yani, öyle söyleyeyim.
Tahminlerinizi yazın. <laughs>
O zarflar kalın. Bu arada zaten serbest kalma bedeli yirmi milyon euro.
Tabii.
Hani yirmiyi ödeyen alabiliyor.
Ben hatta otuz milyon euro diye okumuştum da sen onu düzelttin yirmi diye.
Yok yirmi. yirmi bu yıl yirmi. Bu yıl yirmi, en son otuzu. Son sene otuz.
Son sene otuz.
Ee, ve şöyle söyleyeyim. Ben bu yaz transfer döneminde Arda'nın Fenerbahçe'de kalacağını düşünüyorum.
Hı.
Çünkü hem kendi ya bir kere en başta Fenerbahçe üç yılın tamamlamasını istiyor. Bu bir. İki, Arda kalmak istiyor. Devam etmek istiyor. Fenerbahçe'de şampiyonluk kazanmak istiyor. Ve e, kulübüne para kazandırmak istiyor.
Hı hı.
Pazar, para kazandırarak gitmek istiyor. Ve burada bir şeyler başarıp gitmek istiyor. En değerlisi o bence.
Bir şeyler başarıp gitmek istiyorum. Ve özellikle Fenerbahçe'de tabii başarmak.
Evet, yani burada bir burada bir şampiyonluk. Düşünsene sekiz yıl sonra şampiyon olan Fenerbahçe'nin kadrosunun en önemli oyuncusu olmak mesela.
Evet.
Güzel bir kariyer başlangıcı değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
İşte Arda da bunları hesaplıyor ama tabii ki bu işler hiç belli olmaz. Sadece yüzde birlik de ihtimal olsa bunları konuşabiliriz. Ben e, şöyle söyleyeyim. Yani e, yaz transfer döneminde takımda kalacağını söyleyebilirim.
Çok zor.
Ya şöyle bir bilgi vereyim. Ya Bayern Münih'in teklifini bile istemediğini söyledi.
Arda.
E şimdi Bayern Münih'i reddeden adam da herhalde bir, en az bir, bir sene kalır Fenerbahçe'de diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bu arada gideceği takımlar böyle Fiorentina'lar falan olacak sanmıyorum.
Değil. Evet. Bence de.
Çok daha böyle enteresan takımlara gidecek. Ve bir anda Guardiola, Guardiola'nın elin yanında böyle Arda'ya taktik verirken Guardiola'yı görürsek şaşırmayalım yani.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ay evet. Çok heyecanlı olur bizim için.
Müthiş heyecanlı olur.
Peki bir diğer e, yine e, transfer edilmesi tekliflerinin olduğu bir isim de Kim Min-jae tabii ki bunu e, yine seninle haftalardır konuşuyoruz. Onun için de bir e, bedel belirlendi Fenerbahçe tarafından.
Hı hı.
Bu arada e, onun yanında bir de hemen şey de ekleyeyim, Crespo'yu.
Hı hı.
E, Crespo'yla da ilgili teklifler varmış sanırım. Bu iki isimle ilgili ne olur?
Crespo ile ilgili teklifler çok e, cazip değildi.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim. Üstüne tabii bu hafta da Rize'de maalesef sakatlandı. Çok büyük talihsiz bir durum.
Evet.
Yani Kim Min-jae'ye basıyor ayağına. Hani kendi takım arkadaşınca, yani tabii ki bilerek yapmıyor bu arada da. E, sonuçta talihsiz bir kaza diyelim ve maalesef yani iki ay civarı, yani en azından sezonu kapattığını söyleyebilirim.
Evet, kötü oldu gerçekten. Hı hı.
E, sahalardan uzak kalacak.
Geçmiş olsun diyelim.
O da transfer sürecini etkiler şimdi sakatlık durumu.
Tabii.
Ben Crespo ile ilgili artık bir transfer konusunun gündem olacağını zannetmiyorum. Şunu söyleyeyim. Kim Min-jae için de Osayi Samuel'den vazgeçebilir Fenerbahçe.
Hmm.
Kim Min-jae'yi tutmak için Osayi Samuel'i satabilir. Osayi Samuel'e de ciddi takip var. Bu arada ikisi de çok iyi oyuncu da. Hani Osayi de çok iyi oyuncu da herhalde hangisini tercih edelim? İkisinden birini satıp sezona öyle devam edelim düşüncesi hakim. Orada da Osayi Samuel ön plan, ön plana çıkıyor.
Yani Kim Min-jae kalması konusunda.
Evet, istenen rakam bulunursa hani biz bu sezonu Osayi Samuel'in satışıyla kurtarırız bakış açısı olursa o zaman e, Kim Min-jae kalır. Ama Kim Min-jae'yi tutmak için yoğun bir çaba sarf edecek Fenerbahçe.
Evet. Bence eminim ki e, Fenerbahçe taraftarı da yani sorsak takımdan, e, bu kadrodan kim önümüzdeki sezon takımda kalsın desek eminim ki birçok izleyicimiz Kim Min-jae derdir.
En çok en çok Kim Min-jae der. Evet.
Evet, Kim Min-jae der.
Yani bayağı büyük bayağı büyük e, oy farkıyla çıkar bir de yani.
Evet. Evet evet kesinlikle.
Altay çıkar işte. Crespo çıkar. Yani çıkar yine başka oyuncular da çıkar ama Osayi Samuel, Ferdi bunlar çıkar ama
Vitor Pereira'nın yaptığı en güzel iki şey. Crespo ile Kim Min-jae.
A- aynen öyle. Bu arada e, Osayi Samuel'le Ferdi'yi de kanat bek oynattı.
Evet. Tabii tabii.
Bence o da önemli bir e, hamleydi. Onları da İsmail Hoca biraz daha geriye çekip dörtlü savunmanın e, bekleri yaptı ve Fenerbahçe'ye çok büyük kazançlar oldu ikisi de.
<laughs> Evet.
E, ama gelecek sezon için bir, farklı bir planlama olacak. O planlamayla alakalı en önemli şey oyuncu satışı. Oyuncu satışı da yani ya Osayi ya Kim Min-jae gibi duruyor şu anda.
Hı hı. E, hemen bugün iki tane isim okudum. Onları da sormak istiyorum sana.
Tabii.
Real Madrid'den Marcelo ve Isco ile ilgilendiğine dair Fenerbahçe'nin.
Evet.
Onunla ilgili bir bilgin var mı?
Bunları ben belki her transfer döneminde söylüyorumdur ama Marcelo mesela gerçekten çok büyük oyuncu. Hani benim de mesela ben e, iddaa oynarken Real Madrid maçlarının kadrosuna bakardım eskiden.
Hı.
Marcelo yoksa oynamazdım.
Oo, <laughs> o kadar.
Tabii o kadar şey severdim yani Marcelo'yu. E, ama şöyle söyleyeyim.
Artık artık oluyor mu yani Marcelo? Hala olmalı mı? Hala düşünülmeli mi? O konuda şüphelerim var. Ee, bir de çok yüksek maliyet. Yani o adamlar bedavaya gelmiyor buraya.
Tabii.
Ee, açıkçası
Fix böyle transfer döneminde çıkan isimlerden ve çıkacak isimlerden birisi olacaktır bu e, sezon özelinde.
Suarez de çok konuşuluyor mesela. Yine o da çok yüksek. Ama santrfor için e, yüksek meblağlı bir isim konuşulu, konuşuluyor.
Kim?
Konuşulacak mutlaka. Ee, Abubakar olabilir.
Tam onu diyecektim, evet.
Suara, Suarez olabilir.
Abubakar.
Yani oraya çok sağlam bir transfer yapacak Fenerbahçe.
Volkan, hemen şunu da merak ediyorum. Onu da e, kapatmadan sormak istiyorum. E, kiralık oyuncular ne olacak? Yani Fenerbahçe'den giden, çünkü e, diğer takımlardaki performanslarına baktığımızda e, çok iyi performanslar olduklarını söyleyemeyiz. Dolayısıyla tedirgin e, ediyor o oyuncuların da gelecek olması.
A takıma dahil olma ihtimali olan kiralık oyuncular, yani geri dönecek oyuncular, İs, e, İsmail Yüksek Bursa, Muhammed Giresun gelecek o da.
Hı hı.
Onlar tutulur kadroda muhtemelen. Biri orta saha, biri kanat rotasyonunda. Yabancılardan ben e, kalacak oyuncu olacağını zannetmiyorum. Yani Samatta da dahil olmak üzere. Çok yüksek maliyet ama yani sezona Samatta ile başlayamaz Fenerbahçe. Onu bir şekilde elinden çıkaracak. Max Meyer aynı şekilde. Ee, Lemos aynı şekilde. Başka birçok oyuncu, e, unuttuğum oyuncu var mı? Bir tane daha vardı galiba.
Allah yer.
Allahyar şey, e, sat, zorunlu satın alması var.
Ha.
Allahyar muhtemelen Hull City'ye gidecek.
Hı hı.
E, büyük bir aksilik olmazsa. Ama yani o oyunculardan bu arada en büyük iş o, biliyor musun? Yani onu iyi hatırlattın.
Hı.
İşte hem maaşları hem de ödenmiş bonservisler var. Yani onlardan kurtulabilmek Fenerbahçe için en çok enerji harcanacak, en çok mesai harcanacak konu.
Önemli, evet. Volkan, Fenerbahçe Gaziantep'le karşılaşacak.
Evet.
Bu hafta nasıl bir maç bekliyorsun? Nasıl bir on bir bekliyorsun?
Şöyle söyleyeyim, yani son antrenman yapılmadı.
Hı hı.
Ee, Mert Hakan takımla çalışmaya başladı. Mert Hakan'ın bir sakatlığı vardı. Osayi takıma henüz katılmamıştı biz bu videoyu çektiğimiz saatlerde. Son antrenman akşam olacak. Ee, Perşembe akşamı. Osayi katılırsa belli sakatlar dışında ve cezalı Kim Min-jae dışında eksik yok. Yani Pelkas, Szalai ve Crespo, bunlar zaten sezon sonuna kadar.
Hı hı.
Szalai'nin durumu biraz daha farklı ama ikisi ikisi kesin yok.
Crespo olmayacak, evet.
Pelkas da yok. Ee, Kim Min-jae de cezalı. Osayi olursa kalede Altay olur. Osayi olursa Osayi, yoksa Nazım. Serdar, Tisserand, zaten başka stoper yok. Kim ve Szalai olmadığı için. Sol bek Ferdi. Orta saha Crespo'nun yerine Gustavo, Mert Hakan, Zayt, Sağ tarafta İrfan, sol tarafta Rossi ve Serdar Dursun. Yani sakat ve cezalılar dışında yine değişmeyen bir kadro izleyeceğiz. Bu arada yine ilgi olduğunu öğrendik Gaziantep maçına. Yine Kadıköy'de bayağı şenlikli bir akşam olacak gibi gözüküyor.
Ne ilgi olmaz mı? Evet, ben de öyle bekliyorum.
Bayağı ya stadın atmosferi bambaşka hale geldi.
Değişti ya. Evet yani gerçekten şu birkaç hafta tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi.
Evet, yani İsmail Hoca'nın başardığı, başardığı en önemli şeylerden biri de odur.
Çok teşekkür ederim Volkan.
Ben teşekkür ederim.
Yüz Yüze programının bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta biz yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.